Gelmişken de bir şey bırakmadan.
Herkese selamlar dostlarım. Ben Anıl Yılmaz. Bugün Valorant'ta Spike'a hücum oynuyoruz kardeşlerim. Gerçekten güzel bir mod olmuş. Daha kısa sürüyor ve daha heyecanlı oluyor. Eğitim için mükemmel. Herkeste aynı silah var. Umarım keyifle izlersiniz. Like atıp abone olun, elleriniz dert görmesin inşallah. Şöyle J T aldım kardeşlerim. Gelen var. Çok yeni şeyler gelmiş. Tam olarak anlamadım. Ee, yeni karakter gelmiş. Özelliğini gördüğünüz gibi.
Birden fazla.
Birini aldım.
Görüş kısıtlanıyor.
Gösterme kendini, gitme. Onlar gelecek zaten. Dön dön. A'dalar. Bir kişi B'de kalsın, dönebilirler ama. Dostlar, like atmayı mutlaka unutmayınız.
Orada.
Bakın yakında gelen var. Bir şey deneyeceğim. B'de bizim adamı yıktı. Hızlı bir şekilde dönüyorum.
Son otuz saniye.
Gösterme. A döndü adam. on saniyesi kaldı. A'ya kurabilir.
Son on saniye. Bir düşman kaldı.
Evet dostlar, bende kaldı. Messi gibi süzüldüm oradan be. İyi başladık dostlarım.
Görüş kısıtlanıyor. Ultim hazır.
Kapattım orayı. Yakında biri var.
Birini gördüm.
Güzel öldü.
Kaçış yok.
Bir kill de böyle aldık. Güzel. Spike kurdu takım ama. Şu an sıkıntı ne? Tek başına spike kurmasıydı.
Bir düşman kaldı. Üç.
Bende kaldı. Hızlı gidiyorum.
Helal be dostlarım, aldık eli, güzel oynadık gerçekten. Ee, bu arada sizler Valorant'ta hangi karakterler alıyorsunuz mutlaka yazın.
Hız kesmeyin. Yoksa yetişirler.
Ben işaret verince.
Oyun bu arada çok kalabalık herhalde. Acayip kalabalık şu anda. Sunucularda şöyle bir hafiften bug görüyorum yani. Ee, makinalı tüfek verdi. Bakalım bununla neler yapacağız. Şu anda maç iki iki. Hadi devam edelim. Şuradan mutlaka gelen olur diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
Burası.
Rüzgarın yönü değişecek.
Ultim de açıldı.
Ben işaret verince.
Lan o kadar sıktım sonra mı gösterdin kendini? Birini aldım. Bir kişi daha var. Ah be, öldüremedim ya. Hata benim, göstermeyecektim orada. Şeyde şeyde içeride garajda kanka, garajda. Garajda garajda. Güzel.
Acıdı mı?
Haydi koçum.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
bir vs iki kaldık.
Son otuz saniye.
Kafes tetiklendi.
Orada göstermeyecektim var ya, hata yaptım. Resmen adam beni öldürdüsün diye gittim. Çok ses yaptı ama.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tuzağımı buldular. Kafes tetiklendi.
Alırsın koçum.
Son on saniye.
Spike'ı yerleştirdim.
Kanka ulti kullansana, ulti. Ah, ah be kardeşim. İnşallah ölmez. Yani ultisini kullansa sıkıntı olmayacak belki de. Neden kullanmasını da anlamadım. Neyse. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Hadi bakalım.
Son sayı.
Evet dostlar, son round olabilir.
Şifacıyı hallettim.
Sniper'ı verdi.
Birini iki kez öldürmek çok gıcık.
Herkes de sniper olacak. Şuradan biri mutlaka kendini gösterir diye düşünüyorum ben. O yüzden biraz bekleyeceğim. Yapma be kardeşim. Bu oyunda da var ya. Yapma be dostum ya. Gözünü sevdim.
Av başladı.
Ultim de açıldı bu arada.
Görüş kısmı şimdi. Bay bay.
Birini aldım orada. Ulti ile gideceğim.
Bıçaklandı.
Yerim ortaya çıktı.
Görüş kısıtlanıyor.
Oo. otuz saniyemiz kaldı.
Son otuz saniye.
Üç.
Dostlar kaybedersek el gitti. Hızlı alacağım.
Bir düşman kaldı.
Ağaçları gitti.
Spike'ı kuruyorum.
Son on saniye.
Spike yerinde. Çekilin yolumdan. Ah!
Ulan ulti gitti. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be kardeşim, niye kaçıyorsun? Burada cebelleşiyorum canımla ya. Ah gözünü sevdim ya. Ölecek bu ya. Helal be dostum. Adam birden yanımda bitti ya. Aklımız gitti. üç üç oldu dostlar.
Kazanan alır.
Son round.
Bizden ayıran
Hiç A gitmedik. A mı gitsem diye şu anda düşünüyorum. Hepsi B'ye gitti. Bekleyeceğim kardeşlerim. Pusuda bekleyeceğim. Önemli round çünkü. Bunlar buradan beklemez muhtemelen. Oo. Ha, çok kötü öldüm.
Gördüm.
Dostlar el gitti galiba ya. Hata yaptık orada.
Ta ta. Ultim hazır.
Hadi bakalım.
Spike'ı yerleştir. Bakalım herkes
üç versus iki. Adam belki yukarıda olduğu için biraz daha avantajlıydı bizden. Yani mermileri daha isabetli gitti.
Bir düşman kaldı.
Bir kişi kaldılar. Hadi oğlum. Ele alabiliriz. Bu arada birinci olmuşuz. dokuza beş gitmişiz. Çok iyi oynamadık ama yine de fena değildi kardeşlerim. Hadi dostum.
yukarı.
Raze açılırsa süper olacak. Raze'i alıyordum ben. Raze açılamadığı için alamadım artık. Ve kazandık dostlarım. Gördüğünüz gibi bayağı da keyifli oldu.
Saldıranlar kazandı.
Umarım keyifle izlemişsinizdir. <laughs> Allah'a emanetsiniz.